Burada görevli kardeşimle birlikteyiz. O bize anahtarı getirdi. Şimdi bir şu yüzen göllere bir bakacağız bakalım, adacıklara, pardon göller demişim. O bize bir gösterecek. Hadi bak, karşıda da muhteşem gözüküyor gerçekten.
Ay doğar geceleri seyreder yüceleri.
Evet, şimdi can dostlar bakın.
Nerede güzel gördüysem hep çirkin kocaları.
Ada kendi halinde de yüzüyor.
Ağlar ey beyler, çirkinleri kim neyler? Olursa güzel olsun deli gönlüm eyler.
Hadi bakalım bir basayım şu çimlere.
Hafif bir sallantı olur başkanım.
Ha hafif. Baba tekneye biner gibi biniyorsunuz. Vay lemeni. Oh! Bakalım ayrılıyoruz. Ay. Biraz daha uzatayım. Zamanın Herkülü benmişim herhalde bak. Oo toprak. Oo evet. Yukarıdan çok daha muhteşem gözüküyor.
Beyler, çirkinleri kim neyler?
Zamanla bu topraklarda ada oluşabilir mi ya?
Olursa güzel olsun deli gönlüm eyler.
Bu şu. Değil mi?
Ey yalanlar ey beyler, çirkinleri kim neyler?
Bu doğal oluşum değil mi? Doğal bir oluşum.
Olursa güzel olsun deli gönlümü eyler.